Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam, Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, biz müminler dünyada da ahirette de güzellikleri, iyilikleri yaşamanın cehdi içinde oluruz. Gayreti içinde oluruz. Önce gönül dünyamızda daima güzellikleri anlama, güzellikleri fark etme diye bir duyarlılığımız, bir hassasiyetimiz olur. Çünkü derdimiz, hedefimiz salihlerden olmaktı. İyilerden olmaktı. Bu nedenle daima iyiliğin, güzelliğin izini sürerdik. Hayatımızın yoğunluğu aile hayatıydı. Neredeyse hayat ailenin çevresinde dönerdi. Aile merkezli bir hayatımız vardı. O zaman önce ailede iyiliği, güzelliği yakalamak vardı. Peygamber Efendimiz bir beyanlarında, üç şey insanoğlunun mutluluğundan, üç şey de insanoğlunun bedbahtlığındandır. İnsanoğlunun mutluluğundan olan şeyler, iyi bir eş, oturmaya müsait bir ev ve uygun bir binektir. İnsanoğlunun bedbahtlığından olan şeyler ise kötü bir eş, kötü bir ev ve kötü bir binektir buyuruyorlardı. Yoldaşımız, hayat arkadaşımız iyi insan olmalıydı. Güzel insan olmalıydı. Zarif insan olmalıydı. Sağlıklı insan olmalıydı. Mümince duyarlılığı yüksek insan olmalıydı. İnsanın kadri kıymetini bilen olmalıydı. İlginçti. Kur'an-ı Kerim aile mutluluğunu göz aydınlığı şeklinde ifade ediyordu. Öyle tanımlıyordu. Ailede huzur ve sükun varsa gözler aydınlık içindeydi. Gözlerden dışarıya belirgin bir ışık yansıyordu. Bu şu anlama geliyordu. Kalplerde huzur ve sükun varsa, kalplerde mutluluk varsa, kalplerde olan hemen gözlere yansırdı. Gözler mutluluktan daha bir pırıl pırıl olurdu, daha bir aydınlık olurdu. Öyle bir şiirimsi ifade vardı. Gözlerinin içi gülüyor diye. İnsanın içi gülüyorsa bu olduğu gibi gözlere vuruyordu. Hemen gözlerin de içi gülmeye başlıyordu. Gözler daha bir aydınlık içine oluyordu.
Sevgiyle bakan gözler olurdu. Muhabbetle bakan gözler olurdu. Sevgililerin birbirlerine bakışları ne kadar da güzeldi. Bütün bütün sevgi dolu bakışlardı. Bakışlara kalp egemen olmuştur. Bakan gözler değildir artık, bakan kalplerdir. Kalplerde ise dalga dalga sevgi vardır, muhabbet vardır. İnsanın zemini sevgiydi. İnsani ilişkilerin temelinde sevgi vardı. Koca Yunus öyle diyordu ya, yaratılanı sev, yaratandan ötürü. Özellikle aile bütünüyle sevgi temeli üzerine inşa olurdu. Kalplerden kalplere önce sevgi akardı. Sevgiyle kalpler bütünleşirdi. Bundan sonra ikinci adım atılırdı. Yuvanın temelleri örülmeye, duvarları örülmeye, yapı kurulmaya başlanırdı. Genç bir sahabi nişanlanmıştı. Peygamber Efendimiz onun nişanlandığını öğrenince sormuşlardı. Onu gördün mü? Genç sahabi görmediğini söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam git ve gör. Zira bu bir gönül işidir buyuruyorlardı. Biz Rabbimizden daima iyilerle iç içe eylemesini isteyecektik. Özellikle aile hayatımız için bu ve benzeri taleplerimizde yoğunlaşacaktık. İyi bir eş, iyi evlatlar temel dualarımızdan olacaktı. Furkan Suresinin 74. ayetinde Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Dua edecektik. Yoğunluklu dualar edecektik. İçli içli dualar edecektik. Sözel anlamda dualarımız yoğunluklu olacaktı. Bir de fiili dua vardı. İşin bize bakan yanı vardı. İşin bize düşen tarafı vardı. Bilinçli davranacaktık. Rabbani ölçülere uygunluğa dikkat edecektik. Salih bir mümin olup olmadığına dikkat edecektik. Sahici anlamda Rabbine karşı duyarlı olan, insana karşı daha duyarlı olurdu. İnsana karşı duyarlı olmayan, Rabbine karşı da duyarlı olamazdı. Duyarlı gibi bir görüntü içinde olurdu. Hakikatte ise duyarlı olamazdı. Kul güzel olanı arayacaktı. Güzelliği arayacaktı. Güzelliğin aslı ise ruhta olan güzellikti. Ruhta olan duyarlılıktı. Fiziksel anlamdaki güzellikleri hafife alma durumunda olamazdık. Ama gözümüz, kalbimiz asıl güzellikte olacaktı.
Geçici güzelliklere ileri boyutta paye vermeyecektik. Hele hele asıl güzelliği görmeye engel olacak kadar paye vermeyecektik. Değilse değerler manzumesini bozmuş olurduk. Değerlerimize göre hareket etmekten uzak düşmüş olurduk. Bu ise bize pahalıya mal olurdu. İleride ciddi boyutlarda sıkıntılara neden olabilirdi. Ne aradığımızın farkında olmamız gerekiyordu. Ne istediğimizi iyi bilmemiz gerekiyordu. Göz aydınlığımız olan eşimiz olacaktı. Göz aydınlığımız olan evlatlarımız olacaktı. Eşimiz ve evlatlarımız ezel ve ebed sultanına güzel bir kul olacaklardı. Hayatlarının merkezinde Rahman-ı Rahim'e kulluğu koyacaklardı. Nefislerinin insan olmaktan uzak duracaklardı. Nefsin isteklerini hayatın esaslarına getirmekten uzak duracaklardı. İmanın aydınlığında mümince ilişkileri, mümince hayatlar olacaktı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.